Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Bugün iki bin yirmi beş yılının ikinci günü ve Yunanistan gündemine dair dikkat çeken başlıklarla karşınızdayım. Eğer hazırsanız ilk haberimize geçiyoruz. Yunan basınında Türkiye ile ilgili haberler yine yoğun bir biçimde yer alıyor. İlk olarak P K K'nın ateşkes ilanı haberi gündemde. Evet, Yunan gazetelerine göre Abdullah Öcalan'ın çağrısı üzerine P K K'nın silahları bırakacağı konuşuluyor. Bu adım tarihi bir dönemeç olarak yorumlanmış. Tabii biliyorsunuz, Yunan medyası bu tür gelişmeleri oldukça kendine göre bir bakış açısıyla aktarmayı sever. Türkiye'nin bu duruma karşı temkinli olduğunu belirtelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, vaatlerin yerine getirilmemesi halinde operasyonlar devam edecektir diyor. Yani işler sanıldığı kadar basit olmayabilir. Bir diğer haber, Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasında yeni bir ateşkes görüşmesi yapılması için ev sahipliği teklifi sunması. Londra'da gerçekleşecek olan zirvede Türk Dışişleri Bakanlığı bu öneriyi yineleyecekmiş. Şimdi fark ediyorsunuzdur, Yunan medyası bu teklifi nispeten olumlu bir gelişme olarak ele almış. Türkiye'nin arabuluculuk çabalarının olumlu yankı uyandırabileceği üzerinde duruyorlar. Eh, sürekli Türkiye şu yaptı bu yaptı demekten yorulmuş olacaklar ki bu sefer bir nebze tarafsız bir tonda ele almışlar. Sırada spor sahalarına uzanan bir haber var. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi beş yılında Eurobasket'in grup maçları Kıbrıs'ta yapılacak. Yunanistan'ın potansiyel rakipleri arasında Türkiye'nin de adı geçiyor. Sporun dostluk içerdiği söylense de parkede iki komşu ülkenin karşılaşacak olması spor severleri hayli heyecanlandırmış. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Şimdi biraz Yunanistan içinden haberlere gelelim. Pire'nin Kaminyalar bölgesinde bu sabah şüpheli bir cisim paniği yaşandı. Bir apartmanın otoparkında el bombasına benzetilen bir cisim bulunmuş. Polis durumu kontrol altına aldı ve güvenlik önlemleri nedeniyle yollar kısa bir süreliğine trafiğe kapatıldı. Şükür ki olay büyümeden çözüme kavuştu. Bir de bir tenis zaferimiz var ki gurur duymamak elde değil. Stefanos Tsitsipas, Dubai Şampiyonası'nda rakiplerini alt ederek zafer elde etti. Tsitsipas'ın galibiyeti sonrası Novak Djokovic'ten gelen esprili bir kutlama mesajı da dikkat çekti. Kimse Stefanos'u on iki kez beş yüzlük turnuvalarda yenemez, demişti Djokovic. Bu dostane rekabet güzel bir örnek teşkil ediyor diyebiliriz. Şimdi yönümüzü Patras'a çeviriyoruz.
Geleneksel Patras Karnavalı tüm coşkusuyla devam ediyor. Dün gece yapılan gece geçidine katılım oldukça yüksekti. Bugün gerçekleşecek olan büyük törenle festivale veda edilecek. Ardından sembolik olarak Karnaval Kralı yakılacak. Renkli ve eğlenceli bir hafta sonu planı için harika bir etkinlik. Son olarak uluslararası bir gelişmeye değinelim. İsrail, Gazze'ye yönelik insani yardım politikasını durdurma kararı aldı ve bu durum tansiyonu daha da artırdı. Netanyahu'nun bu kararını özellikle aşırı sağcı siyasiler memnuniyetle karşılamış. Ancak bu durum İsrail-Filistin çatışmasının daha da derinleşmesine yol açabilir gibi görünüyor. Bugünlük benden bu kadar sevgili dinleyiciler. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip ettik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.